Selamlar arkadaşlar. Hepiniz Spastic Gamers ekranlarına hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle birlikte birkaç şey konuşmak istiyorum. Umarım şu vantilatör böyle konuştuğum şeyleri mahvetmez. Çünkü hani bu bir defa konuşulacak bir şey, sürekli e, konuşulacak bir şey, tekrarlanacak bir şey değil. Öncelikle hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Karşınızda e, birlikte başardığımız bir projeyi görüyorsunuz. Birlikte başardığımız bir aile ortamını görüyorsunuz. Birlikte kurduğumuz Spastic Gamers ailesi olarak e, on bin kişiyi aştık arkadaşlar ve sayımız da giderek artıyor. Beğenerek, yorum yazarak, paylaşarak destek olan herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Hepiniz çok sağ olun arkadaşlar, eksik olmayın. Eğer burada birisi kendine pay çıkarmaya çalışıyorsa bu başarıdan, hiç kimse bir şey beklemesin. Yani bu başarının tek sahibi sizlersiniz ve benim. Ve e, tabii ki bana destek olan e, birkaç nadide güzel insan. Arkadaşlar bundan yaklaşık bir, bir buçuk yıl kadar önce ya ben kendi kendime konuşan, kafayı birazcık sıyırmış arkadaşın tekiydim böyle açıkçası. Pek fazla arkadaşım yoktu ve insanlar beni pek fazla ciddiye almıyordu. Hatta e, okul hocaları bile benim e, sözlerime değer vermiyordu. Yani şöyle söyleyeyim, e, düşünceme değer veren insan sayısı gerçekten çok çok azdı bu kanaldan önce. Daha sonra ne olduysa oldu arkadaşlar, <laughs> bilemiyorum. Spastic Gamers kanalını açtım ve kanalın ismini Spastic Gamers koymam gerçekten benim zihinsel problemlerim olduğundan dolayıydı. Yani ciddi ciddi abi e, benim bir spastiklik durumum vardı. Bundan dolayı zaten kanalın ismini Spastic Gamers koydum. Ve hiç buralara geleceğimi tahmin edemezdim arkadaşlar. Gerçekten yani. Bu arada bir dakika, şu mouse Twitch'te mi kalmış? Normalde Twitch'te kalmamalıydı. Tüh, gözüm takıldı şimdi, neyse. Yani arkadaşlar hiç ben buralara geleceğimi tahmin edemezdim gerçekten. İlk başlarda böyle dört yüz seksen p ile başladık. dört yüz seksen p mikrofon falan berbat, rezalet. Daha sonra görüntü kalitesini yedi yüz yirmiye çıkardık. Mikrofonu falan biraz düzelttik. Sonra yeni gelen güncellemelerle sanırım benim ekranım e, eski kaldı ve yarım ekran devam ettik bir süre. Ondan sonra işte tanıdığım e, güzel insanlardan birinin yardımıyla yeni ekranımı aldım ve bin seksen p görüntü kalitesine geçtim. Ve en son e, ses düzeyinde. Yani arkadaşlar şöyle düşünün, bir e, oyun oynadığımızı varsayalım. Bir oyunda bir karakterimiz vardı ve karakterimiz gerçekten çok çömezdi. Biz onu geliştire geliştire arkadaşlar bu hale getirdik. E, olabileceği en yüksek hallerden birine getirdik ve daha da yükseltiyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hani e, birlikte başardık arkadaşlar bunu. Gelişimimizi birlikte izledik. Bakın Beni e, önceden izleyenler de bilir. E, şimdi izleyenler de bilsin yani benim için gerçekten çok değerlisiniz. Şöyle söyleyeyim. Yani hepinizin benim üzerimde emeği ve payı var arkadaşlar. Hani bir kişi bile beni izliyor olsa şöyle bir şey var ki o bir kişi işini gücünü bırakmış, tamamen kendini ve vaktini bana ayırmıştır ki bu paha biçilemez bir şey. Gerçekten paha biçilemez bir şey. Yani e, aç gözlü olmaya ya da insanları kıskanmaya, sürekli fazlasını istemeye lüzum yok bence. Gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakın bir milyon beş yüz seksen bin görüntülenmeden bahsediyoruz ya. bir milyon beş yüz seksen bin. Kim bilir kaç kişinin evine kaç saat konuk olduk. Kim bilir kaç kişiyle ne kadar zamanımız geçti. Yani adamın, yani o izleyen kişinin bizde nasıl bir anısı var. Onlarda nasıl bir irtiba bıraktık. Bu YouTube arkadaşlar çok güzel bir şey ya. Hani hiç arkadaşım yokken on binden fazla arkadaşım oldu ya. Milyonla ya bir milyon beş yüz seksen bin izlenme ne demek ya? Gerçekten şu an çok duygulandım arkadaşlar. Bu harika bir şey. Şu an kelimeleri e, telaffuz etmekte bile zorlanıyorum yani. Gerçekten çok harika bir şey. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum abi. Ve işte buradan birkaç isme teşekkür etmek istiyorum sizlerden sonra. Ee, Dost kanal listemizde görmüş olduğunuz arkadaşlar iki tane değerli abim var. Oyun Portal ve Ali Baba oynuyor. İkisi de benim için çok değerli insan. Sağ olsun e, Selim abi, Oyun Portal beni öz kardeşi gibi gördü. E, hiçbir engele takılmama izin vermedi. Hiçbir hata yapmama göz yummadı. Yani şöyle söyleyeyim. Gerçekten bir abi gibi bak ben şurada hata yaptım sen aynı hatayı yapma deyip beni uyardı, eğitti. Ve hani gerçekten onun da üzerimde büyük emeği var. Ali Baba oynuyor, Hüsamettin abi. Gerçekten oyunları çok ciddi oynuyor. Yani ciddi oynuyor derken böyle yani oyun oynadığını hissediyorsun abi ve bir şeyler öğrenebiliyorsun. Ondan da öğretmeyi öğrendim. Böyle bazı şeyleri anlatarak yapmayı öğrendim. İki e, birbirinden değerli abinin yanı sıra birbirinden değerli birçok dost kattı bana. Tavşan Oynuyor'dan Berkay dostum, sekiz bit T V'den Altay. İkisi de benim için çok değerli. Oyuncunun rüyası Alper. Alper'le çok fazla sohbetimiz yok ama hani Alper de konuştuğu zaman, yani Alper'le konuştuğum zaman da gerçekten çok büyük keyif alıyorum. Oyun Kalkanı'ndan Fatih dostum ve e, Umur oynuyor, Umur dostum. Gerçekten bunlar çok değerli insanlar arkadaşlar ve e, bu e, bana destek olan değerli insanlar kamera karşısındaki değerli insanlardı. Bir de kamera arkasında bana destek olan insanlar var. Onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum. Alper abim, e, Alper Fidan çoğunuz biliyordur. Kanal açıldıktan e, sanırım yaklaşık bir beş altı ay sonra tanıdım kendisini. Belki daha fazla da olabilir, bilmiyorum. Ondan sonra gerçekten birbirimize bağlandık ve e, öz abim gibi oldu gerçekten. Kendisini çok severim, çok değer veririm. O da beni çok sever ve bana çok değer verir.
Birlikte çok güzel zamanlar geçirdik arkadaşlar ve geçirmeye de devam ediyoruz Alper abimle. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Gerçekten üzerimde en büyük emeği olan insanlardan birisi o. Hani e, bana gerçekten çok değer verdi abi ve sürekli kendime olan güvenimi yenilememi sağladı. Hani ben e, bir yere gelemem, bir halt olamam derken Alper abim geldi ve dedi sen en iyisini hak ediyorsun. En iyisi olacaksın diye. Sen en iyisini hak ediyorsun dedi ve hiçbir şeyi benden esirgemedi abi. Eksik olmasın kendisi. Ee, Deniz ablam var. Alper abimin kardeşi. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum ablama. Sağ olsun hani o da okulunun o kadar sınavlarının arasında yazar Samet'ciğim nasılsın, nasıl gidiyor, kanal nasıl diye destek olur. Eksik olmasın. İkisi de benim için birbirinden kıymetli, değerli insanlar. Onun dışında kamera arkası belli işte. Ben varım ve bir de kardeşim Musa var. Öyle yani arkadaşlar, buradan bir böyle bir teşekkür videosu yapayım dedim. Bilmiyorum hanginiz sonuna kadar izledi, hanginiz izlerken sıkıldı, kapattı ya da hanginiz e, sonuna kadar değer verdiğini gösterdi ve izledi. Gerçekten bilmiyorum ama hepinize çok çok teşekkür ederim. Gönül isterdi ki bu on bin abone konuşma videosunda Destiny, e, Grand Theft Auto beş, Dark Souls iki, ne bileyim böyle hani son çıkmış ve popüler olan oyunlardan elimde olsun sizlerle paylaşayım. Ama maalesef arkadaşlar on bin abone özel videosunda sadece teşekkür edebiliyorum. Umarım e, benim teşekkürüm de sizler için e, güzel bir hediye olur. Ben hepinize çok teşekkür ederim beni bu mertebeye layık gördüğünüz için. Tekrar tekrar teşekkürler. E, söylediğim gibi abi gerçekten çok mutluyum ya. Hani buralarda olacağımı hayal bile edemezken sizler sayesinde buralara kadar geldim. Umarım bu birlikteliğimiz devam eder. O umarım bu güzel dostluğumuz devam eder. Güzel dostluğumuzu sürdürebiliriz. Yani umarım arkadaşlar sonuna kadar beraber oluruz. Dinleme nezaketini gösterdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar. Ve ah, sizi hiçbir şeyin üzmesine izin vermeyin. Gerçekten yani hayat bazı şeylere üzülemeyecek kadar kısa. Bu yüzden tadını çıkarın ve sürekli eğlenmeye çalışın. Esen kalın.